Otelde 3. bölüm özel kumlu plaj bölümü başlıyor. Oh. Kendi yatağımdan daha rahattı yemin ederim var ya. Oh. Vallahi kendi yatağımızdan daha rahattı. Hem de çok güzeldi, ranzalı. Annemin takı kolyelerini çaldım sonunda. Ben azıcık kestireceğim. Tuvalet çok güzel bu arada. Dolarlı peçete var. Odalarımız çok güzel. Böyle bir sürü yerler var. İşte garip garip yerler var. Jacuzzi çok iyi, jacuzzi. Evet, jacuzzi çok iyi. Vallahi ben çok beğendim jacuzziyi. Çocuklar hadi artık gidiyoruz. Nereye? Plaja gideceğiz ya artık. Allah Allah. Çok sıkıldık evde kal evde kal. Artık plaja gideceğiz la. Yuppi, hadi gidelim baba. Hadi gidelim. Ve giderler. Baba burası çok iyi lan. Kumlu bir yer var. Kumlu kumlu. Baba burası çok güzel. Buraya gelin. Geliyoruz tamam be. Daha annemleri bekleyelim azıcık. Oy. Deniz buradan çok uzakta deniz ama buraya. Her yer dolu. Yani dolu. Ne yapalım, biz de burayı bulabildik. Ha çocuklar, ben bu arada havuza gidiyorum. Siz de yerleştirirsiniz malzemeleri. Hadi bay bay. Hadi siz yerleştirin ya. Zaten geldiğinizden beri hiçbir şey işe yaramıyorsunuz. Hadi ben de gidiyorum. Benim de mayomu giymem gerekiyor. Vallahi ben de mi gitsem acaba? Hadi ben de gidiyorum. Abim gidiyorsa ben de gidiyorum kardeşler. Herkes gitti. Ben niye gitmeyeyim? Ben bacaklarımı suya sokacağım. Geleceğim mi kahve? Yok siz gidin, ben eşyaları top yerleştireceğim. İyi tamam. Ben de havuza gidiyorum. Ay denize.
Ne denize meraklılar. Merhaba, merhaba kahve. Adımı nereden biliyorsunuz? Adını temin duyduk. Kahve dedi yani şey şuradaki pembeli. Ha, onun adı Pembiş. Arkadaş olalım mı diye soracaktım. Olur. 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 Arkadaş olalım. Adın ne? Benim çikolata. Benimki karamel. Seninki ne? Benimki kahve. Benimki çikolata. Benimki karamel. Benimki de kahve. O çadırdan ses mi geldi az önce? Bakalım mı çaktırmadan? Bakalım bence. İyi birisini öldürüyorsa. Hemen bakalım. Ben bakıyorum ilk önce. Dikkatli olalım. Yoksa biliyor musun? Belki birisini öldürüyor olabilir. Aa, cidden çok korkunç. Orada adam kesiyordu. Cidden mi? Emin misin? Bak ben de gidiyorum. Vallahi de adam kesiyor. Bu bizi de keser. Bakayım. Çok bir şey gözükmüyor ama sanırım adam doğuruyor. Bizim alttaki komşu bu. Selam bücürler. İnsan kestiğimi görmediniz değil mi? Yoksa sizi öldürürüm. Kaçın! Baba, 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 baba. Efendim kızım, ne oldu? Şuradaki bizim alt komşu birilerine kesiyor. Hani nerede göremedim. Hani nerede göremedim ben o komşuyu. Göremedim ben o komşuyu. Baba vallahi temin oradaydı, kaybolmuş. Vallahi oradaydı, kesecekti bizi. Ya kızım bir saçmalama ya. Ben giriyorum denize.
Ne yapacağız şimdi? Hey, bir şey diyeceğim. Seni gömelim mi? Evet, gömelim mi seni? O olur. Hadi gidelim. Aa, çok güzel gömdük ama. Ay. <laughs> Çok komik oldun. <laughs> Çocuklar artık çıkabilir miyim ya? Oo, kahve. Bakıyorum da yeni arkadaşlar edinmişsin. Oo. Neyse ben bir şey duş almaya geldim. Eve gideceğim ben ya. Sıkıldım. Abin de gitti ha. <laughs> Çocuklar ben çıkacağım artık. Çocuklar ben çıkacağım artık. Ah. Ah, vallahi çok güzelmiş kum. Hadi çikolata seninle gömelim. Ben mi? Ben olmaz ya. <laughs> Çikolatayı da gömdük. <laughs> Çok komik bu ya. <laughs> Vallahi çok komik. <laughs> Çocuklar ben de çıkıyorum. Şimdi sıra şeyde karamelde. Hadi karamel seni de gömelim. <laughs> Karameli de gömdük. Vallahi bu çok eğlenceli bir şey. <laughs> Gömmece oynuyoruz sonuçta. Tabii eğlenceli olacak. Çocuklar ben de çıkacağım artık. Ah. Çocuklar bir şey diyeceğim. Gelin şurada cips yiyelim. Bir tane kişi bize cips verdi. Hadi gelin yiyelim. Hadi çocuklar gidelim yiyelim. Hadi gidelim. Tamam. Bücürler sizi. Sizi yakında öldüreceğim. Göreceksiniz. Minişler için çok güzel bir gündü. Ama katil için aynısını söylüyor. Sizi öldüreceğim bücürler. Öldüreceğim bücürler. Sizi öldüreceğim. Herkes eğleniyordu. Ta ki o güne kadar. Hadi çocuklar ben gidiyorum eve. Babam giderse ben de giderim. Herkes gitsin o zaman be.
Çocuklar, beni kumda unuttunuz. Çocuklar. Çocuklar, beni kumda unuttunuz. Onda mı kendim geleyim be? Onda mı kendim geleyim? Usluca evlerine gittiler. <laughs> Öldüreceğim sizi. Öldüreceğim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni bir video daha gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı, zil tuşları basmayı unutmayın.